Almanya'ya Türklerin gelişinin ellinci yılı münasebetiyle hazırladığımız belgeselde e, bu programdaki konuğumuz Sayın Gökten Küçük. Sayın Gökten Küçük e, Almanya'ya en eski gelen e, vatandaşın gruptan birisi, gruplardan.
Gruptan, gruplardan biri. kırk yıl geçti çünkü.
Evet. E, Sayın Gökten Küçük, e, Atatürkçü, Hamburg Atatürkçü Düşünce Derneği Onursal Başkanı.
Onun
Ama e, daha değişik, e, yıllarca daha değişik e, örgütlenmelerde bulundunuz.
örgütlenmeler.
Efendim, sizin ağzınızdan sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Ee, Sedat Bey, e, ben e, evvela çok kısa olarak e, doğum yerim bin dokuz yüz kırk dört e, Karadeniz'in şirin bir e, şehri olan Giresun'da doğdum. Babam memuriyeti nedeniyle bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'a geldim. Eğitimimi İstanbul'da liseyi bitirdim. Babamın erken vefatı nedeniyle ne yazık ki yüksek tahsil yapamadım. Ee, çalışmaya başladım. Sendikacılık hayatına ilk defa e, Türkiye'de başladım. Çalıştığım iş yerlerinde, bir iş yerinden e, Hektaş ilaç fabrikalarında sendikalaşmayı öngördüğüm, örgütlediğim için işten atıldım. Sonra e, bir yıl vekil öğretmenlik yaptım. Ondan sonra asker dönüşünde Ytong Yapı Malzemeleri firmasında e, statik büroda e, çalışmaya başladım. O sırada Çimse İş Pendik Şube Sekreterliği, sonra da Keramik İş, DİSK'e bağlı Keramik İş Pendik Şube Başkanlığı yaptım. on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş işçi hareketlerinin içinde bulundum ve onun peşinde kapitali, şeyin, faşizmin ayak izlerini tepemize izlemeye başlayınca da en azından birkaç seneliğine de olsa hem lisan öğrenebilmek hem de işte o aklın şeyden, atmosferden kurtulabilmek için kısa sürede içeriye girmenin bir yararı olmayacağından hareketle yurt dışına geldim. Yani
Kaç yılında geldiniz Almanya'ya efendim?
on Ağustos bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Hamburg'da <laughs> trenden indim.
yetmişte geldiniz. Evet.
Biliyorsunuz otuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye ile Almanya arasında göç anlaşması imzalandı.
Evet.
O dönem içinde altmış yedideki Almanya'daki ekonomik krizler, sonra Avrupa'daki ekonomik krizler, o altmış birde gelen arkadaşlarımızın büyük bir kısmı geri döndüler. Fakat altmış, e, o arkadaşlarımızın geliş nedenlerinin büyük bir kısmı, biliyorsunuz köylerde kooperatifler oluşturuldu, köylerine yatırım yapabilsinler diye geldiler.
Evet.
E, tabii bu e, Max Frisch'in, İsviçreli tanınmış yazar Max Frisch'in bir sözüne yetmiş üçlü yıllardan sonra konu oldu biliyorsunuz.
Evet.
Biz işçiler istedik, insanlar geldi diye e, çok iyi bir tanımlama yaptı. Çünkü hakikaten iş gücüne gereksinimi vardı. Kapitalist düzenin her zaman iş gücüne gereksinimi vardır. İşsiz sayısı milyonların üzerinde olsa da.
bin dokuz yüz elli beş yılında ilk İtalyan işçisi geldiği zaman da Almanya'da bir milyon üzerinde işsiz vardı. Ama e, kapitalist düzenin e, kılıcın, daha doğrusu demokrasinin kılıcının işçinin tepesinde sallanabilmesi için bunu kullanmaları gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında Almanya'ya geldim. bin dokuz yüz yetmiş yılında bir tabii kontratlı olarak geldim ve gelirken de ilk yıl nasıl olsa dedim, affedersin tuvalet bile temizleyecek olsam en azından e, bu gitmek istiyorum. Ve üç yıl içinde lisanı öğrenip e, Türkiye'de nasıl olsa şeye kavuşacaktı, huzura kavuşacaktı. Biz de geri dönecektik. Ama bugün kırk yılı devirmiş bir konumdayım.
İlk böyle e, yani bu niyetle geldiniz. Birkaç yıl sonra dönecektiniz.
O niyetle geldim. Birkaç, üç yıl içinde yani lisanı öğrenip e, gelir gelmez televizyon aldım.
Evet. Evet.
Çünkü o zaman Türk kanalları yok. Almanca devamlı kulak şeyiyle okula gitmeye olanağı ne yazık ki bulamadım.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Yani burada lisan kursuna öğrenmek için olanaklar kısıtlıydı. Geldim, Pinneberg diye bir şeye geldim. Orada öyle bir olanak bulamadım. Fakat e, en azından şu anda e, e, Almancayı yazmasını kolaylıkla yapamasam da bir Almanca kitabı Türkçe'ye çevirecek kadar Almanca bildiğimi söyleyebilirim.
Şimdi ne güzel. Ne güzel.
Biliyorsunuz yetmiş üçte işçi getirmesi durdurulana kadar Almanya'nın e, yurt dışından işçi gereksinimi devamlı olarak sağlanıyordu. Onun için de gel, o, o yıllarda gelen kişilerin e, ev sorunu dışında fazla bir sorunu olmuyordu. İş bulmak da olmuyordu. Mesela ben ilk kontratlı olarak gelmiş olduğum şirketten ayrıldıktan bir hafta sonra başka bir iş yerinde işçi olarak işbaşı yapabildim makinede.
Hemen işbaşı yapabiliyordunuz. Ama lisan sorunu mutlaka olmuştur.
E, lisan sorunu oldu. E, ikinci şeyim işte Pinneberg diye bir banliyösüne geldim Hamburg'un. E, ikinci işim e, Hamburg'un içinde Lenzburg semtindeydi ama <clears throat> burada da iki vardiya çalıştığım için bir hafta gidip bir hafta gidememek lisan kursuna, e, o yani kurslara devam edememek gibi bir şey getirdi.
Ha, evet.
Bunun ezikliğini hala hissettiğimi söyleyebilirim.
Aksatıyordu. Evet.
seksen bir yılında işte oğlumun da ne yazık ki üç yıl çoktan geçmişti. Oğlum doğdu yetmiş iki yılında, <laughs> yetmişte geldik, yetmiş iki yılında çocuğumuz okul çağına gelsin öyle dönelim diye bir plan yapmaya başladık eşimle.
Ha, evet, anladım. Evet. Yani.
Ne yazık ki o da gerçekleşmedi. Çocuğum işte okul yuvasına, yuvaya başladıktan sonra işte okula başladı ve kırk yıl arada büyük bir mesafe olarak arkamızda bıraktık. yirmi altı yaşına geldiğimiz şeyde altmış altı yaşına <laughs> ulaştık.
Evet.
Bütün dava tabii o zamanki iletişim olanakları bugünkü gibi değildi.
Evet.
Şimdi oturuyorsunuz M S N'in karşısına karşılıklı konuşabiliyorsunuz.
Çok sınırlı. Evet. Kameradan görünüyor.
Günde on, on defa telefon edebiliyorsunuz. O zaman biliyorsunuz evvela e, bağlatıyordunuz, gidiyorduk merkez istasyonundaki postanenin üstünde işte şu telefon numarasıyla görüşmek istiyorum diyordunuz.
Ya
Onlar sizi <clears throat> bağlamak için bekletiyorlardı e, ve böyle bir ulaşım var, iletişim vardı. Mektuplarla e, iletişim sağlayabiliyorduk. Artı bir de ben geldiğimden beri iki yılda bir, o yıllarda en azından Türkiye'ye bir yaz Türkiye'ye bir yaz Avrupa'daki başka bir ülkeyi de tatil yaparak iznimi değerlendirmeye çalıştım. Tabii o zaman Almanya'daki Türk medyası da bu kadar gelişmiş değildi.
değil, evet.
Türk basını Türkiye'den gelen gazetelerle sınırlıydı. Onlar da işte yalnız merkez istasyonunda bulunuyordu.
Evet.
E, gazete almak için bile ta merkez istasyonuna gidip orada Türkiye'den gelmiş olan e, günübirlik bazıları geliyordu.
Tabii tabii. Çok iyi hatırlıyorum. Evet.
Bazıları işte ertesi günkü, yani bir gün önceki gazeteler oluyordu.
Evet.
Ama gazeteyi gazeteden okumak tabii ki çok daha farklıydı. O zaman bizi büyük bir e, hasretin e, şeylerimizi ancak öyle giderebiliyor.
Değil mi? Evet.
En büyük eğlencemiz e, söylediğim gibi ne yazık ki tiyatroydu. E, tiyatro diyorum pardon, e, televizyondu tabii. Yani Alman televizyonlarıydı.
Evet.
Alman televizyondaki e, e, şeyleri izleyerek e, Almancamızı geliştirmeye çalışıyorduk. Bir başka şeyimiz yoktu. Bir de Türkiye'den gelen gazeteleri e, okuyorduk.